Herkese merhaba. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'nden araştırma görevlisi Hakan ALYÜRÜK. Birazdan sizlerle paylaşacağım sunum ile deniz bilimleri araştırmalarında kullanmakta olduğumuz örnekleme ekipmanı, cihaz ve sensörleri öğrencilerimize ve denize ilgi duyan herkese kısaca tanıtmak istiyorum ve izninizle sunumuma başlıyorum. Geçmişten günümüze deniz bilimleri araştırmalarında örnekleme ekipmanları ve sensör sistemlerinin gelişimi. Sunumumda oşinografinin tanımına, oşinografik araştırmaların tarihsel kronolojisine, oşinografik örnekleme ekipmanlarına, oşinografik veri alma cihazları ve sensörlere ve enstitümüzde oşinografik araştırma imkanlarına değinmeye çalışacağım. Oşinografi, okyanuslardaki fiziksel, kimyasal ve biyolojik proseslerin bilimsel yöntemler ve ileri teknolojiler vasıtasıyla tüm yönleriyle araştırıldığı, yorumlandığı ve modellendiği çok disiplinli bir bilim dalıdır. Oşinografi aslında dört temel ana bilim dalı olan fizik, kimya, biyoloji ve jeoloji ile jeofizik gibi diğer mühendislik alanlarının da multidisipliner çalışmalar gerçekleştirdiği bir alandır. Örnek vermek gerekirse fizik alanında dolaşım ve akıntılar, dalgalar, su kütlesi oluşumları ve hareketleri, uzaktan algılama, deniz ve atmosfer etkileşimleri ve iklim değişi-, iklim değişimi gibi konular. Kimya alanında deniz suyu ve sediment analizleri, deniz ekosisteminde kimyasal döngüler, deniz kirliliği ve küresel ısınma araştırmaları ile yeni analiz yöntemlerinin geliştirilmesi gibi konular. Biyoloji alanında balıkçılık, fitoplankton, zooplankton, mikrobiyoloji, bentos, deniz bitkileri, deniz memelileri ve akuakültür gibi konular. Jeoloji alanında ise kıyısal prosesler, sediment yapısı, hidrolojik döngüler ve deniz tabanı tektoniği gibi konular araştırılmaktadır. Oşinografi alanındaki bilimsel ilerlemeler, araştırma gemileri, örnekleme ekipmanları ve elektronik cihazların gelişimine paralel şekilde gerçekleşmiştir. Oşinografi alanındaki ilerlemeler üç periyotta eline, ele alınabilir. Birincisi erken dönem, dünya üzerindeki deniz ve kara parçalarını coğrafi yönden tanımlama çalışmaları yapılmıştır. Keşifler döneminde deniz ve okyanusları bilimsel yönden araştırma amacıyla yapılan ilk sistematik çalışmaları kapsamaktadır. Modern dönemde ise son teknolojiyle üretilmiş cihazların yaygın kullanımı ve oşinografların uluslararası işbirliğiyle gerçekleştirdikleri bilimsel araştırma ve sefer çalışmalarını kapsamaktadır.
Erken dönemde eski Mısırlıların gemi, tek, gemi yapım tekniğini keşfetmeleri, Polinezyalıların Pasifik Okyanusu'ndaki bazı adalara göç etmeleri ve Fenikelilerin Akdeniz'i tümüyle keşfetmeleri şeklinde ele alınabilir. Keşifler döneminde gerçekleşen olaylar arasında Grönland'daki ilk yerleşimin kurulması, Leonardo da Vinci'nin denizdeki akıntı ve dalgaları gözlem ve kayıtlar ile yorumlaması, İtalyan denizci Kristof Kolomb'un Batı Hint adalarına ulaşarak Kuzey Amerika kıtasını yeniden keşfetmesi, ünlü Türk denizci Piri Reis'in Avrupa, Asya ve Afrika ile Amerika'nın keşfedilmiş parçalarını da gösteren dünya haritasını tamamlaması ve Portekizli denizci Ferdinand Magellan'ın Baharat Adalarına ulaşma amacıyla çıktığı seferde hayatını kaybetmesinden sonra Sebastian Elcano'nun seferi tamamlayarak dünya çevresini deniz yoluyla dolaşması, Mercator'un dünya haritası projeksiyonunu tamamlaması, Robert Boyle'un sıcaklık, tuzluluk ve basınç ile su derinliği arasındaki ilişkiyi üzerine yaptığı araştırmalar, Leonhard Euler'in denizdeki gelgitleri oluşturan kuvvetlerin gücünü hesaplaması ve bu kuvvetleri ayın çekim gücüyle ilişkilendirmesi, James Cook'un üç büyük okyanus seferi ile dünyadaki tüm denizlerde coğrafya, jeoloji, biyota, akıntılar, gelgitler ve su sıcaklıklarını kapsayan detaylı veriler toplaması, Alexander Marcet'in deniz suyuna ait kimyasal bileşimin tüm denizlerde aynı oranda bulunduğunu göstermesi, Charles Will Thomson'un ilk defa derin deniz sularında su sıcaklıklarını kaydetmesi ve yaklaşık bin iki yüz metre derinlikteki canlıları keşfetmesi, Norveçli oşinograf Fridtjof Jansen'in, Nansen'in buzda kullanım için güçlendirilmiş gövdeli Fram isimli araştırma gemisiyle Arktik Okyanusu'nun genel sirkülasyon dönemini açıklaması ve Kuzey Kutbu'nda kıta bulunmadığını kanıtlaması, Alman meteorolog Alfred Wegener'in levha tektoniği kuramı ile kıtaların hareketlerini ele alan teorisini açıklaması, oşinograf Alfred Merz ve diğer Alman bilim adamlarının meteor gemisi ile Atlantik Okyanusu'nun fiziksel özelliklerini ayrıntılı olarak araştırmaları ve modern oşinografik araştırmalarının önünü açmaları ve sonar cihazının da ilk defa bu seferde kullanılması. Modern dönemdeki olaylar arasında ise Birleşmiş Milletler tarafından düzenlenen Uluslararası Hint Okyanusu Seferi ile Hint Okyanusu'nun özelliklerinin sistematik olarak araştırılması, Amerikan Ulusal Bilim Kurumu tarafından organize edilen Derin Deniz Sondaj Projesi ile Meksika Körfezi, Atlantik, Pasifik ve Hint Okyanusları ile Akdeniz ve Kızıldeniz'de sediment ve kayaç örneklemelerinin yapılması, Jeokimyasal okyanus kesitleri araştırması ile deniz suyu kimyasına yönelik hassas ölçümlerin gerçekleştirilmesi, okyanuslardaki akıntılar ve karışımlar ile kimyasal maddelerin biyojeokimyasal döngülerinin araştırılması, son olarak ilk oşinografik araştırma amaçlı uydu olan SEASAT I'ın bin dokuz yüz yetmiş sekizde uzaya fırlatılması ve deniz bilimlerinde uzaktan algılama döneminin başlaması olarak sayabiliriz. Oşinografik araştırmalarda örnekleme ve veri toplama amacıyla kullanılacak ekipman ve cihazlar aşağıdaki özelliklere sahip olmalıdır. Basınca dayanıklı, ekstrem ortamlarda düşük ve yüksek sıcaklıklara dayanıklı, korozyona dayanıklı ve su geçirmezlik özelliğine sahip olmalıdır. Geçmiş yıllarda kullanılmış bazı oşinografik örnekleme ekipmanlarına örnekler vermek istiyorum. Örneğin Miller-Casella termometresi bin sekiz yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında gerçekleştirilen Challenger seferinde kullanılmıştır. Bu termometre U şeklindeki bir tüpte civa içermekte olup bakır bir muhafazaya sahiptir. Bu slaytta ise yine aynı seferde kullanılmış olan ve James Buchanan tarafından dizayn edilen valf mekanizmalı su şişesi görünmektedir. Sağdaki fotoğrafta ise Challenger gemisinin güvertesi ve su örnekleme ekipmanları görünmektedir. bin sekiz yüz yetmiş ikide başlayan Challenger seferi kırk iki ay sürmüş, toplam yüz yirmi yedi bin altı yüz kilometre yol kat edilmiş ve yaklaşık üç yüz altmış istasyonda çalışma yapılmıştır. Üzerinde ağırlık bulunan ağlar ile deniz tabanından sayısı dört bin yedi yüz yetmiş ikiye ulaşan organizma örneklemeleri yapılmış ve su kolonu sıcaklıkları kaydedilmiştir. Gemide bir adet doğa araştırmaları ve bir adet de kimya laboratuvarı bulunmaktaydı. Van Walfrid Ekman tarafından tasarlanan ve sıcaklık ölçümü de gerçekleştirebilen Peterson-Nansen şişesi, haznenin altında ve üstünde yer alan kapakların kapanmasıyla suyu örnekleyebilmektedir. Nansen şişesi ise bin dokuz yüz seksen dört yılında Fridtjof Nansen tarafından dizayn edilmiştir. Su örneklemesi şişenin halat etrafında ters dönmesiyle gerçekleşir. Niskin şişesi Shale Niskin tarafından bin dokuz yüz altmış altıda dizayn edilmiş olup Nansen şişesinin gelişmiş bir versiyonudur ve plastik malzemeden üretilmiştir. Diğer örnekleme şişelerinde olduğu gibi ağırlık mekanizması ile istenilen derinlikte örnekleme yapılabilmektedir. altı ila on iki adet gibi çoklu Niskin şişesi içeren örnekleme platformları sayesinde bir seferde birden fazla derinlikten su örneklemesi yapılabilmektedir.
Sediment kapanı, su kolonundan sedimente doğru çökmekte olan organik ve inorganik maddeleri içeren partikül maddenin örneklemesinde kullanılmaktadır. Örnekleme genellikle bir yıl sürmekte ve örnek kapanın altında belirli aralıklarda değişen şişelerin içinde toplanmaktadır. Ekman tipi grab örnekleyiciler, kil ve kum gibi gevşek yapılı ve ince taneli zeminlerde kullanılmaktadır. Boş durumda örnekleyicinin altındaki kavisli toplayıcı kısım açıktır. Zemine yerleştiğinde ise kapanarak sedimentin muhafaza edilmesi sağlanır. Van Veen grab örnekleyici de gevşek yapılı zeminler için uygundur. Ancak Ekman grabindeki gibi örneğe üstten erişim mümkün olamamaktadır. Piston karot örnekleyiciler üç ila yirmi metre aralığında değişik uzunluklarda çelikten üretilebilen ve yaklaşık on santimetrelik çapa sahip olan bir tonun üzerindeki ağırlıklarıyla sedimentin dağılmadan örneklemesi için kullanılan ideal örnekleyicilerdendir. Bazı karotların içinde karotun örneklemeden sonra bozulmadan dışarı alınmasını sağlayan şeffaf plastik, selüloz asetat bütirattan üretilen bir tüp sistemi kullanılmaktadır. Karotun sedimente yerleşen ucunda sedimentin geri gitmesini engelleyen de bir başlık bulunur. Şekil on yedide piston karotun örnekleme şeması görünmektedir. Serbest düşmeyi sağlayan tetik mekanizmasına bağlı ağırlık sedimente saplandığında piston karotun serbest kalmasını ve sedimente doğru hareket etmesini sağlar. Gravite karot örnekleyiciler yaklaşık dört yüz kilogram net ağırlığa, iki yüz elli kilogram değiştirilebilen ağırlığa ve genellikle üç ila altı metre arasında uzunluğa sahiptirler ve belirli bir yükseklikten serbest düşme mekanizmasıyla çalışırlar. Akrilik, polikarbonat veya çelikten üretilebilen çoklu sediment karot örnekleyiciler dört ila on iki adet karot kapasitesi ile belirli bir noktadan yavaş hızlarda çok sayıda örnekleme yapılmasına, örneğin bozulmadan alınmasına ve sediment boşluğunda yer alan suyun, buna por suyu da denmektedir, örneklenmesine olanak sağlar. Plankton örneklemelerinde kullanılan plankton ağları, hedef organizma büyüklüğüne göre yirmi beş, elli ve yüz mikrometre gibi değişen gözenek açıklığına sahip ağlardan yapılmakta, dikey veya yatay hareket ile toplanan örnekler üzerinde kantitatif ve kalitatif analizler yapılabilmektedir.
Yaklaşık otuz santimetre genişliğe sahip Secchi diski bin sekiz yüz altmış beş yılında Angelo Secchi tarafından dizayn edilmiştir. Bu ekipman suyun ışık geçirgenliğinin veya diğer adıyla türbiditesinin belirlenmesini sağlar. Bir halat yardımıyla suya yavaşça daldırılan diskin gözle görülemediği derinlik su geçirgenliğinin bir ölçüsünü verir. Su örneklemesi esnasında ilgili su kütlesinin iletkenlik, sıcaklık ve derinlik bilgilerini su kolonu boyunca dikey hareket ile kaydetmeyi sağlayan C T D adı verilen sensör sistemleri aynı zamanda üzerine opsiyonel olarak takılabilen ve çeşitli fizikokimyasal özelliklerin de ölçümünün yapılabildiği sensörleri barındırabilmektedir. Yeni nesil optik sensörler arasında yer alan toplam alg sensörü, fitoplankton ve siyanobakterilerin sahip oldukları pigmentlerin yerinde ölçümü yoluyla bollukları veya yüzdeleri hakkında bilgi vermektedir. Yeni nesil optik sensörlerden bir diğeri ise suda biyolüminesans özelliğe sahip organizma bolluğunu ölçebilen biyolüminesans sensörüdür. Akustik Doppler akıntı ölçer sensörü su akıntı hızlarını ölçmek için kullanılmaktadır. Sensör kendinden belli bir mesafeye gönderdiği ses dalgalarının Doppler etkisiyle sudaki parçacıklardan geri yansıyan kısmına olan farkının ölçümü prensibine göre çalışmaktadır. Ayrıca sensör su akıntı yönü ve dalga özelliklerinin hesaplanmasında da kullanılır. Demirleme sistemi ile sedimente yakın ve sabit su derinliklerinde altı ay ile bir yıl gibi belirli süreler boyunca C T D ve A D C P gibi sensörler ile sediment kapanı örnekleyicisinin dahil edilebildiği örnek ve veri kayıt sistemleri oluşturulabilir. Deniz yüzeyinde yüzer halde konumlandırılan şamandıra sistemleri ile yüzey ve yüzey altı halat sistemine yerleştirilen çeşitli sensörler ile su kolonuna ait veriler toplanabilmekte, yüzey üstünde kalan kısımda ise hava durumu tahminine olanak sağlayan sensörler ve uydu haberleşme modülü yerleştirilebilmektedir. Argo sistemi denizlerdeki sıcaklık, tuzluluk, akıntı ve son yıllarda da biyooptik özellikler hakkında veri toplayan bir sensör sistemidir. otuzdan fazla ülkenin destek verdiği bu uluslararası program, küresel okyanus izleme sisteminin de bir parçasıdır. Sistem önce deniz yüzeyinden bin metre derinliğe inmekte, sekiz on gün kadar akıntıyla hareket etmekte ve ardından iki bin metre derinliğe inmekte ve tekrar yüzeye çıkmaktadır. Bu sistemin amacı özellikle okyanusların iklim değişikliği üzerindeki rolünü anlamaya yöneliktir.
Mariana Çukuru, Batı Pasifik Okyanusu'ndaki Mariana Adaları'nın iki yüz kilometre doğusunda yer almaktadır. Yay şeklindeki bölge iki bin beş yüz elli kilometre uzunluğa, altmış dokuz kilometre genişliğe sahiptir. Bölge ilk olarak bin sekiz yüz yetmiş beşte Challenger seferi sırasında keşfedilmiştir ve ağırlık bağlı ip ile yapılan ölçümde sekiz bin yüz seksen dört metre derinlik kaydedilmiştir. Bölgede günümüze kadar pek çok araştırma yapılmıştır. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmışta ise Trieste batiskafı on bin dokuz yüz on altı metre derinlikteki Mariana Çukuru'na ulaşan ilk insanlı deniz aracı olmuştur. Batiskafın batması için demir ağırlık kullanılırken yüzeye çıkması için benzin kullanılmıştır. Batiskafta bulunan Jacques Piccard ve Don Walsh deniz canlıları ile ilgili gözlem yapmışlardır. Günümüzde teknolojik imkanlar sayesinde hareket kabiliyeti gelişmiş, dört bin metrenin üzerindeki derinliklerde çalışabilen, bir pilot ile bir veya iki araştırmacı taşıyabilen, içinde kullanılan kompozit malzeme ile yüzeye doğru dikey hareketini gerçekleştirebilen ve robotik kollar ile görev yapabilen sistemler geliştirilmiştir. Uzaktan kontrollü sualtı araçları, yüksek hareket kabiliyetine sahip, üzerinde kamera, aydınlatıcı, sonar, robotik kol, su örnekleyici ve çeşitli sensör sistemlerini bulundurabilen sistemlerdir. Açık deniz platformları ve boru hatları gibi iş amaçlı alanlarda, bilimsel amaçlı araştırmalarda ve askeri amaçlarla kullanılmaktadırlar. Otonom sualtı araçları, su altında herhangi bir yönlendirmeye ihtiyaç duymadan hareket edebilen sistemlerdir. Petrol ve gaz endüstrisinde deniz tabanının detaylı haritasını çıkarmak, bilimsel araştırmalarda çeşitli sensörler yerleştirilerek otonom veri toplanması ve askeri amaçlarla kullanılmaktadırlar. Her gün gelişen teknoloji ile bu sensör ve cihazların kapasite ve kabiliyetleri de artmakta, böylece yeni kullanım alanları oluşmaktadır. Örneğin robotik kola sahip R O V sistemleri ile günümüzde sualtı yapıları kamera ile görüntülenebilmekte, istenen bölgeden sediment, kayaç, por suyu, organizma ve su örneklemeleri yapılabilmektedir. Gelecekte özellikle yapay zeka ve öğrenme algoritmalarının da katkısıyla yazılımsal gelişmelerin bu alanda önemli katkılar sağlayacağını söyleyebiliriz. Bugün sizlerle paylaşmış olduğum pek çok örnekleme ekipmanı, cihaz ve sensör sistemleri enstitümüz bünyesinde mevcut olup pek çok proje ve araştırma kapsamında kullanılmaktadır.
Enstitümüzde canlı deniz kaynakları, deniz kimyası, deniz jeolojisi ve jeofiziği, fiziksel oşinografi, gemi inşaatı, kıyı bölgesi yönetimi, kıyı mühendisliği ve sualtı arkeolojisi lisansüstü programları mevcut olup, denizi seven öğrencilerimizi enstitümüze bekleriz. Enstitümüz ile ilgili ayrıntılı bilgiye web sitemizden ulaşabilir ve duyurularımızı takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.